Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yapacağız. Malum koronavirüs sebebiyle hepimiz artık evde kalıyoruz. Dışarı çıkmıyoruz. Zaten bu soğuk havada dışarı çıkmaya da gerek yok. Bu sebeple evimizde kendimizi böyle toprak işlerine verelim dedik. Biraz neler yaptığımızı paylaşalım. Şimdi zaten bunlar fidan. Şu kumkat. Bakın bir tane meyvesi var. Bu da zeytin. Bu da bir yaşında zeytin fidanı. Ben şuradan kestim bunu. Daha sonra. Bu da on on beş gün önce ektiğimiz soğanlar. Bakın damacana ekmiştik. Ne kadar güzel oldular. Çok güzeller. Daha sonra bizim bir tane süs biberimiz vardı. Biz ondan tohumluk ayırmıştık. Onları da bir on on beş gün önce ektik. Bu hale geldiler. Sanırım bunlar da iyi bir fide olduktan sonra ekeriz. Daha sonra burada da bir hafta önce kadar soğan ekmiştik. Bunlar çıkacak bakın ufak ufak. Birkaç gün sonra çıkarlar. Sonra bu saksıya da az sonra sarımsak ekeceğiz. Onu da size göstereyim. Şimdi ben bir diş sarımsağı bu şekilde ayıkladım. Onlar da bakın böyle filizlenmişler zaten. İyice temizledikten sonra hassas bir şekilde gözüküyor hepsi. Bakın hepsinde filiz var. Bunları o saksıya ekeceğim. Şimdi ben onları ekeyim. Daha sonra tekrardan açayım. Evet arkadaşlar. Sarımsaklarımızı ektik. Şimdi bunları can suyunu da böyle vereceğiz. Biraz da bunları atalım. Biraz da zeytine. Evet. Hayırlı olsun.